Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyorduk. Ve uzun zamandır video çekmiyorduk ve ASMR videosu yarısını yedim bu ara. Ve yiyorum. Bu arada ses kaydı biraz kötü olabilir. Pardon. Kamerayı göster, arka kamera. <laughs> Arka kamera da var tabi. Oradan bizi çekiyorlar. Mutlulukla kanalıma yine başladım. Ve artık bırakmayacağım. Sizin için. Bu arada Adilan abiniz de yiyor. Yani çok güzel. Adil abi tekrar bak kameraya.
Kendine mi?
Böyle arkadaşlar. Bu arada bu videoyu kulaklıkla izlemeyin.
<laughs> İzlemeyin.
Asla.
Yedi arkadaşlar bu arada altın. Yani altın diye geçiyor tabii, altın diye.
Oğlum bu gofreti biliyorlar ki lan.
Olsun.
Tabi takipçilerim bıraktı.
Aynen oğlum. Artık çok unutuldun o.
Harbi ya. Eğer yüksekten büyük bir abone gelirse size ne isterseniz o videoyu çekeceğim ben. Ne isterseniz. Challenge mi istersiniz? Şarkı mı istersiniz? Araba oyunu mu istersiniz? Saklambaç mı istersiniz? Ne isterseniz oynayacağız.
Senin 100 abone yaparlarsa ne video çekeceksin?
Ne isterlerse.
O zaman şey videosu çekelim 100 abonede. Yorumlarda ne isterlerse onları yapalım 100 abonede.
Yok. 1001 abone.
1000 abonede ne dersen evet videosu çekelim.
Evet. Hatta şimdi gelin. Araba pıstırma oyunu oynayalım.
Tamponu çek abi. Tamponu çek. Çek tamponunuzu. Tek tampon. Arabanın başka hiçbir yere. Şöyle biraz daha yakından çeksek.